Adana'da sıradan bir yağmur günü. Normalde sizlerle Adana'da sıradan bir gün paylaşımları yapıyorduk. Bugün Adana'da sıradan bir yağmur günü paylaşıyoruz. Burası D dört yüz karayolu üzerindeki meşhur Karnıyarık alt geçidi. İnşallah beş Ocak günü Adana Büyükşehir Belediyesi tarafından üzeri kapatılıyor. Yalnız buranın işletme sorumlusu Adana Büyükşehir Belediyesi olmadığı gibi Karayolları Bölge Müdürlüğü. Karayolları Bölge Müdürlüğü bu manzaraya seyirci kalıyor ve her yağmurda burası, bu bölge aynen böyle oluyor. İşte görüyorsunuz, geliş gidiş geliş tam olarak kapanmış durumda ve ne yazık ki Adana bu görüntüleri hak etmiyor. Üzeri kapandığında umarız rahatlar ama bir başka alt geçitte yüzen Adanalı dostlarımız var. Onlar da yüzmeye gitmişlerdi. İşte tarih iki bin on altının son günleri, işte Adana, işte Karayolları Bölge Müdürlüğü'nün hizmet anlayışı.